<laughs> Değil mi?
E yaptığın iş dedik
Kim Maker ya?
Düşman tespit edildi.
memleketimizi savaş.
Bombayı yerleştirmelerine fırsat
Ne oldu?
Sanki ayıp ettin
vermeyin.
Adam o lafla beni nasıl vurdu ya?
savaş.
Yok be ya.
Adam dibine kadar girdi lan.
Oğlum orada ping olduğu için ben de anlayamadım seni.
Yok ama hayır, daha önce zaten aynı o şekilde vurma pozisyonu vardı. Pingim vardı diye vurmadım.
Lan hepsi orada, hepsi arabada, arabada. Üç kişi var arabada.
Gel oğlum ne kaçıyor? Lan arkada.
<laughs> Ben niye kaçıyorum?
Ben bu kapıda hiç prefire atamıyorum ya.
<laughs> Başkan sen niye zıplıyordun orada?
Evet Şinasi abi arkacılık yap.
Ben üç tane video attım.
Ama var ya bir zıplayışım var duvarda. <laughs> Duvarın içinden geçmeye çalışıyorum.
Buldum seni Melih abi. Geliyorum.
Ben öldüm ya.
Sen değilmişsin o ya. Bu sefer buldum seni sanırım.
Ya Serhat izliyor hadi. Ciddiyim izliyor.
Ondan kireç.
Serhat izliyorsun.
Ben, ben mi izliyorum?
Yes dostum.
Bu uğraşım şeyde ha, videodaydı. Atarım videoya.
Ya bu başka başka maç yok. İzlesem ben de vururum hadi öyle ya. Vallahi yani
Şu an seni birlikte ediyorlar.
ne demedim arkadaş. Bende var normalde.
Resmen var ya. Ayıptır ya, günahtır ya.
Görev başarılı.
Demeyin lütfen.
Ben aşağıdan yukarıdan.
Tüm rakipler elimine edildi.
Ben
Şimdi
O ilk vuruşun zaten
izleseydim.
döneceğim kesin.
ayım bu. Direkt döndüm.
Onu onu yok lan, önümde vurdum
Nasıl vurdum onu?
Düşman tespit edildi.
sen orada ya. Vallahi önümde vurdum.
Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Arkadaş sen o pinkle zaten vuramazsın bak. O senin bir şeyin var ya. Lagın var ya. O lagla zaten vurman imkansız. Yani nasıl vuruyorsun aklın almıyor yani almıyor. Vallahi almıyor.
Lan oğlum o lag'ı şey video yüklediğim için o lag çıkıyor.
Ne yalan söyleyeyim. Tamam da işte seni çok yavaşlatır zaten. Sen o kadar rahat vuramazsın yani.
O lag'ın internetimle alakası yok yani, öyle değil.
Evet güzel.
Top elimde kaldı abi.
Aynen ya.
Bunu nereden gördün, nereye attın? Vay anasını satayım. Vallahi ya böyle çok böyle şey.
Düşmanın bombası etkinleştirildi.
Hayır izliyorum bari yanındaki adamı vur sonra gel geri vur.
Onu etkisiz hale getirin.
<laughs> Niye onu vurmuyor?
Benim uykum geldi ya.
Ay onu görmedim ya. Son anda gördüm var ya. Öteki de solunda.
Lan beni vur Mert'e vuramıyorum ben ya.
Sol sol sol. Sol.
Vuramıyorum ben ya.
Görev başarısız.
Önümde dikilse gene vuramıyorum ya.
Birliklerimiz elimine edildi.
Ben bu adama bir gram güveniyorsam var ya.
Düşman tespit edildi. Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Melih daha onlar en kötüsü.
Çaktırmayın ya. Ortadan gelebilecek baba yiğit var mı?
Düşmanın bombası etkinleştirildi.
Yapma ya.
Onu etkisiz hale getirin.
Üf.
Abi bunu pingden vurduğum bir kesin. Ben öldüm sonra sen.
Evet.
Az sola git abi. Az sağa git, sağa git. Şinasi abi. Az sağına doğru git. Sağ sağ.
Görev başarısız.
Şinasi abi görünmezdin o zaman, az daha gitsen var ya.
Birliklerimiz elimine edildi.
Ben gördüm de. Direkt arkasındaydım ben.
Düş. Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Direkt arkasında trollederdim de bir dahaki.
yüzde kırk beş bak, videom yükleniyor. Olmadı bu ya.
Uzun sana güveniyorum ha. Ne diyeyim?
Tabanca at, tabanca at, canı yok.
Yok.
Mert abi ne yapıyorsun?
Yok susun lan.
Dırıp dırıp.
Ya vuramıyorum bu adamı, vuramıyorum ya.
Ya kim ateş etti orada? Lan oğlum sen niye ateş ettin ya? Troll yapacaktım.
Trollüyordum, vurulmadı.
Böyle troll mü olur adamlarımızda iki yüz metre var.
Hayır bu taş masa gibi bir şey var ya, oraya girince vuramadım.
Görev başarılı.
Al işte.
Tüm rakipler elimine edildi.
Bala geldin, harbi harbi bala geldin <laughs> yemin ediyorum.
Ya ne nüpsün ya. Adama iki yüz metreden mermi atıyorsun.
O bomba nasıl düştü öyle?
Düşman tespit edildi. Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Ben o adamı gördüm. Arkasından sinsi sinsi ilerliyorsun.
Desene sen bana. Savaş vurma de.
Görmedin mi lan beni? Görmedin mi beni?
Lag olunca oyun bir başka ya.
Düş. Onu etkisiz hale getirin.
Az sağa geç, sağa geç.
Görev başarısız. Birliklerimiz elimine edildi.
Kaç tane var var?
Düşman tespit edildi.
Kusura bakmayın.
Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Bazen oluyor.
A'ya bomba atma.
Siz A'ya mı gidiyorsunuz, B'ye mi gidiyorsunuz? Ben ona göre gidiyorum.
Hepimiz B'ye
Abi A'da kaç tane adam var? Bizden adam yok A'da. <laughs>
Oğlum kim bana nereden?
Düşmanın bombası etkinleştirildi. Onu etkisiz hale getirin.
Sana trolletilmiyor.
Görev başarısız. Birliklerimiz elimine edildi.
Tamam artık başlıyorum. Yapacak bir şey yok.
Hadi başla bakalım.
Ya cevap uykum geldi ya.
Düşman tespit edildi. Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Beni mi lan?
Trollet, uzun trolletmedim seni.
Seni de göremedim. Sen neredeydin oğlum orada? Aradım aradım. Seni de göremedim.
Tepedeydim.
Tepedeyim işte baktım ki bulamadım.
Uzun arkamda seni tutuyor bak. Tepeme bomba.
Ben bomba doğru yedim. Adam orada.
Ay, olur mu? Ta tepeme düştü.
Evet.
yirmi yedi can kaldı.
Başkan taktik yaptı. Ben oyaladım sen vurdun.
Bomba sana değdi mi?
Görev başarısız.
yirmi yedi can kaldı.
Birliklerimiz elimine edildi.
İyi kaçmışsın, <laughs> helal olsun. Kaçmasan gidiyordun herhalde.
Havada gördüm.
Düşman tespit edildi.
Aynen havada gördüm.
Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
<laughs> Tepeme bir şey iniyor.
Gittim o sizi bombaya baktım nasıl değmedi diye.
Nereden adam?
Arkanızdayız.
Adamı bulamadım Allah.
Düşmanın bombası etkinleştirildi.
Hadi be. Nereden vurdun gene? Mermi değişti.
Onu etkisiz hale
Ya abi. Abi nereden buluyorsunuz böyle yerleri ya?
Yok ha, görünüyor. Karşıdan görünüyor.
Adam bitti bitti.
İkisinde o. İkisinde ben mi vurdum onları?
Evet.
Görev başarılı.
Harbi mi?
Bomba etkisiz hale getirildi.
Evet.
Ama haberim yok.
Zaten on sıfır.
Vallahi hepsi videoda.
Hedef tespit edildi.
Oo,
Son vurduğunu görmek
Objeyi yok
bir troll o
istiyorum Berat.
edin.
zaman var orada.
Kanka son vurduğunu atar mısın videoda?
Bu en son mu?
Aynen. O iki kişi vurdu.
Atarım. Atarım.
Tamam. Ne zaman atarsın onu? Ne zaman atarsın Berat?
Şimdi.
Şimdi mi?
Evet.
Tamam.
Ay o nasıl oldu lan?
İzle.
Ulan çok iyi kayıyorsun.
Benim mermilerde de kayma var.
Sağında sağ. Bence de sağ.
Şurada birini görer gibi oldu ya. Yanlış mı? Nerede o adam ya?
O son vuruşumu çeken var mı ya? Videoya çeken var mı? iki kill aldığımı.
Abi yapma şöyle şeyler.
Ben çekmedim bunu.
Ben çektim de. Benden başka çeken var mı ölüm kamerasından?
Görev başarısız.
Ne anlamadım. Ölüm kamerası mı?
Birliklerimiz elimine edildi.
Ölüm kamerasından çeken var mı?
Fark ettim, fark ettim.
O öldürdüğüm iki
Ölüm kamerası.
Oğlum ölüm, ölüm kamerası yanıltıyor.
kişiden biri ölüm kamerasından çekmedi mi?
Hedef tespit edildi.
Oraya bakmadığımı hata ettim zaten.
Objeyi yok edin.
Ölüm kamerası yanıltıyor.
Var bir şeyler ama ölüm kamerasında. Ben onun arasındaki farka bakmaya çalışıyorum.
Çok fark ediyor. Ölüm kamerası geç geliyor.
Oğlum bu ne lan? Ya şey verdi ya, crash report verdi. Oyundan attı beni.